Katil! Katil amcan sana kurban olsun yavrum.
Bu bizden büyük Yavuz Bey. 72 yaşında. Ya. <laughs>
Ay! Hürmet ederim yenge. Korkacak bir şey yok, biziz.
İyi günler.
İyi günler. Komşum yok mu?
Burada efendim. Sabri Bey!
Kim geldi Ayla Hanım?
Katil Bey! Aman. Yavuz Bey, özür dilerim.
Söyle yenge söyle. Biz adımızı biliyoruz. İyi günler komşum.
İyi günler efendim, buyurun.
Seni almaya geldim komşum. Biz de Sedat birader, sayın abim filan çilingiri kurduk. Vatandaş biraz şenlensin dedik. Şu zamazingonu alıp gelirsen bize şeref verirsin.
Vallahi bilmem ki.
Yengemiz izin verirse tabii.
Verir canım verir.
Sen karışma!
Öyle aslanım. Ne oluyor sana? Yengemiz dururken.
Pardon efendim, ağzımdan kaçtı.
Çakarım ha.
Ne dersiniz Ayla Hanım?
Buyurun efendim. Pekala. Gidiniz.
Sağ olun yenge. Vatandaş bu kıyağınızı unutmaz.
Siz de sağ olun efendim.
Aldığım gibi teslim ederim komşumu, merak etme.
Geliyorum efendim, bir dakika.
Gel komşum gel.